Mali tablolar sol modülde yer alan muhasebe modülünün altındaki mali tablolar bölümünden ulaşabilirsiniz. Eğer şubeli yapıda çalışıyor iseniz buradan ilgili şubeleri seçerek o şubeye ait mali tablolara ulaşabilirsiniz. Burada bakın eylemler var. Eylemlerden mali tablolara tıkladığım zaman burada başlangıç tarihi ve bitiş tarihi aralığını belirtiyoruz. Belirlenen tarihe göre bilançolarınızı, gelir tablolarınızı, kâr zarar tablolarınızı, nakit akım tablolarınızı alabilirsiniz. Tamam'a tıklıyorum. Tamam'a tıkladığımda sistem Excel'i bu şekilde bakın indirdi. Burada mizanlarımıza, gelir tablomuza, satışların maliyeti tablosuna, nakit akım tablosuna ulaşabilirsiniz.